Yersiz yurtsuz.
Günaydın, nasılsınız?
Çok şükür. Bizim hanım.
Uyuyor, hasta değil o. Belli ki çok yorulmuş. Ha ben bu arada kahvaltıya oturacağım. İstiyorsanız siz yanına çıkabilirsiniz.
Sağ olasın. Meryem. Meryem.
Ha.
İyisin çok şükür. Dün akşam korkuttun bizi. Hadi kalk. Hadi kalk da işimize bakalım.
Emrullah, nereye düştük biz?
Ne düşmesi ya? Paraya kıyıp bir otele geldik.
Otele mi?
He.
Ya bu elbiseler?
Ah çok affedersiniz. Cep telefonumu unutmuşum da. Hah işte burada.
Elbiselerin sahibi sana odasını açtı. Az da olsa uyudun.
Rüyamda evi gördüm. Toplanmış gidiyoruz.
Ben o evde ölürüm diye düşünürdüm. Kim derdi ki yeri yurdu bırakıp.
İnsan sabah uyandığında çok şaşkın oluyor. Sonra güp diye bir şey oturuyor şurasına. Hadi bulalım artık Suna'yı. Yoksa ben dayanamayacağım Emrullah. Yollarda kalacağım.
İshak yakalanmış. Ama Suna'dan haber yok. Sen eşyaların başında kalırsın. Biz de Mehmet Emin'le İshak'ın olduğu yere gideriz. Bir bakalım nedir?
Tamam.
هلق انزلوا وانصفوا ولا تغوشوا، الشرطة بدي ياخذوكن واحد واحد لجوا، بس من كرمالكن يعني. يلا.
Muharrem.
Efendim abi.
İrfan nerede gene?
Patron Diyarbakır'a gönderdi.
Niye?
Yedek parça mı lazımmış neymiş?
Neyse. Göle gidip bakacağız bugün.
Jandarmalar baktı diye geçen gece.
Gündüz gözüyle bir de biz bakalım. Kızı attığımız yeri bizden iyi bilecek değiller ya. Hadi için çayınızı. İşimiz çok. He. Giderken bir de uzun ip götürelim yanımızda. Unutmayın sakın.
Hiçbir şey anlamadım. Sen bugün zor kaçarsın kızım.
Ah Suna ah. Allah'ın cezası seni. Ay, ölmüyor bir de şuna bak.
Suna'yı ablasına getirip kızı kaçırdım dememiş mi bu oğlan? Eve gelin getiren adamın insan kaçakçılarıyla ne işi olur Emrullah?
Bir bakalım gene de. Bakarsın bir iki saate kadar hayırlı haberle döneriz.
Sen bilirsin.
Sakın üşütme, hava bozuyor.
Selametle.
Buyurun. Haydi.
Kız Sacide. Ne oldu? Söyle Saniye'ye hemen hazırlansın, gidiyorlar. Ha tamam tamam.
Heh, alo Kazım. Çabuk hemen gel, çabuk çabuk. He. Tamam hadi çabuk oyalanma, hemen gel. Manyak.
İp getirmediniz mi lan? Suya girenin beline ne bağlayacağız peki? Sizin yaptığınız işin. Koş ip getir lan.
Tamam tamam ben getiririm.
Kırk dolar.
Seherinen de ane yoy.
Okunur ezel.
Hadi hadi sonra el öpmeye gelirsiniz artık.
Dizlerim tutmuyor yavru.
Çabuk.
Oy, oy, oy,
Hakkını helal et.
O da
Dur kız ben alırım.
Hadi bakalım hadi. Evin yüzü gülsün artık.
Ellerim varmıyor da ane bir mektup yazar.
Bir tek anneme söyledim. Gelin geliyor dedim. Önce inanmadı. Sonra...
Ne oluyor lan burada?
Abi kölen olayım, çekil yolumuzdan.
Ne? Nereye?
Sevdiğime kaçıyorum, görmüyor musun? Bırak gideyim abi.
Olmaz.
Neden? Suna yaktı hepimizi. Bırakmazsan evde çürüyeceğim. Allah'ını seviyorsan çekil abi.
İmkanı yok.
Tut elimi Kazım. Tut. Tut da abim kimle gittiğimi görsün. Seni sevdiğimi unutma emi.
Dur kız yavaş.
Duramam Kazım. Durursam kalbim de duracak. Ben koşmak istiyorum. Hadi koş koş. Hadi.
Abi. Diyelim ki kız orada. Gölün dibinde. Ne olacak?
Her şey düzene girecek. Millet niye selamı sabahı kesti bizden? Niye evden çıkıp da insan içine karışamıyoruz? İspat isteyene diyeceksin ki, aha orada kız. Anladın?
Baba!
Neredesin lan sen bir saattir?
Sen bir eve gelsin iyi olacak.
Niye çağırdın lan beni?
Saniye Kazım enişteme kaçtı. Bahtı açık olsun de abi. Yolu açık olsun de.
Abi, ben derim ki iyi bir şey bu. Hiç olmazsa biri aradan çıkmış oldu. Öyle düşün.
Birazdan orada olacağız.
Suna evinize geldiğinde sağlığı iyi miydi?
İyi görünüyordu. Bir şey mi var?
Evden ayrılırken iki canlıydı.
Bedahtu ekülken min hun. Hel biheyye aklu beddi dişi hun. Birit alqat ad. الافطر الساعة ستة، الغدا الساعة اثناش. Durun, nereye gidiyorsunuz? Durun, çıkamazsınız buradan.
Durun bakalım, nereye böyle?
Bak biz onlardan değiliz. Anladın mı? Biz mülteci değiliz.
Siz de o kamyonda değil miydiniz?
Bir yanlışlık oldu, istemeden bindik.
Ben anlamam arkadaş. Polis buraya bırakmadı mı sizi? Geri dönün.
Peki sen bilirsin.
Ha, sen kime vuruyorsun?
Ulan ben seni ne yapacağımı bilirim.
Tut abi, tut. İçeri taşıyalım bunu.
Götür.
Geldik sayılır. Tarif edilen misafirhane buralarda bir yerde olmalı.
Telefona bir baksana.
Alo?
Hidayet yenge. Suna ben.
Suna?
Sus. Adımı söyleme. Benimle konuştuğunu bilmesinler. Yenge. Güzel yengem benim. Annemlerin nereye gittiğini söyle bana. Onları nereden bulurum söyle.
Suna? Nasıl çıktın kız?
Yenge, şimdi kesilecek telefon. Annemler nerede?
Bilmiyorum. Bir çıktılar evden, o çıkış. Hem giderken veda etmedi. Beddua...
Suna! Suna neredesin söyle gelip alayım seni. Suna konuşsana. Suna yıkıldı bütün ev. Kimse sokağa çıkamıyor. Saniye kaçtı. Suna! Suna! Kapattı.
Hadi.
Ya sen önden yürü.
Olur mu hiç? Gir hadi. Baba biz de elini öpmeye geliyorduk. Anne.
Olmaz kızım. Böyle bir şey yazılmamış. Eğer sen Kazım'ın kısmeti olsaydın biz zaten gelir seni alırdık. Şimdi babanın evine dön.
Baba.
Sen eğriyi doğruyu karıştırmışsın oğlum. Sen sakın konuşma.
Ya baba.
Sana konuşma dedim.
Yalvarırım beni babamın evine gönderme. Elini ayağını öpeyim, kurbanın olayım. <laughs> Bırak burada öleyim ama beni babamın evine gönderme. <laughs>
Kalk kızım kalk. Sen bize göre değilsin. Hadi kalk. Yürü. Kapıya da oturmuş çorap örüyor gelin, gelin. Çorabın üstüne de güller dörüyor gelin. Edalı gelin, gelin, sevdalı gelin, gelin. Öldürdün beni gelin, gelin.
Kılına bile dokunulmadı. Bizim eve nasıl girdiyse öyle çıktı. Hatta eve girmedi bile.
Çorabın üstüne de güller
Çok şükür zamanında yetiştim. Yürü.
gelin. Edalı gelin,
Sana gitme dedim. Seni almazlar dedim. Gitme dedim sana.
sevdalı gelin.
Kazım! Seni öldüreceğim Kazım. Beni kapından döndürmeyecekti. Seni öldüreceğim. Suna! Suna! Suna seni öldüreceğim Suna!
Yangın bu. Evi sardı bir kere.
Neredesin Suna? Neredesin?
Buyurun, kimi aradınız?
Şey, ben birini soracaktım. Dün buraya getirilenler arasında benim kardeşim var. Yanında da bu beyin kızı olacaktı.
Siz içeri geçin, ben telefonla bildireyim. Orada gösterirler.
Sizin de çektiğinize değse bari. İnşallah Suna da buradadır.
İnşallah.
Haydi.
Yok.
Listede Suna'nın adı olmadığı söylenmişti zaten. Ama burada İshak da yok.
Yakınlarını arayanlar sizler misiniz?
He, biziz. Burada yoklar. Neredeler?
Bir kişi de revirde yatıyor. Oraya bak.
Kızım nerede?
İshak!
Suna nerede?
Burada. Burada olmalı.
Sana ne oldu İshak?
Suna'yla birlikte buradan çıkıyorduk ki. Suna. Suna nerede?
Suna nerede diye bize mi soruyorsun lan? Bize mi soruyorsun? Bize mi soruyorsun?
Bırak!
Şerefsiz!
Bırak kardeşimi!
Yürü!
Ne yapıyorsun?
Bırak!
Gel buraya amca.
Ay!
Durun!
Aa, bırakın!
Burada olmalı diyor.
Çekilin be!
Kızım burada yok. Durun! Durun! Burada olmalı diyor. Durun!
İşte kaçan kızın kimliği. Bunu mu arıyorsun?
Bu benim kızım değil.
Tamam kardeşim, bakma sen de, bir şey yaptığımız yok işte.
Aa, İshak nereye gidiyorsun oğlum?
Beni kulübede bekleyecektin.
Kulübeye götürdüm. Hastalandı. O halde bıraksam ölürdü.
Onu nereye sürükledin?
Mühendisi merak ediyordu. Sağ mı, ölü mü diye.
Mühendisi mi?
Öldüğünü öğrenince sizi görmek istedi.
Ama zaten biz evden.
Eve gitti. Ama biri görmüş. Sizin evden biri Suna'yı görmüş.
Hepsi ayaklanmış bizi arıyorlardır şimdi. Kendini sağlam tut baba. Amcamlar senin gibi değil.
Bir şey daha var. Ben Suna'yı, Suna'yı...
Sen işi yarım bıraktın dalgıç. Eline yüzüne bulaştırdın. Bizim yolumuza çıkma artık. Mehmet Emin, Mehmet Emin. Şimdi düşün. Böyle bir yerde nereye gider insan? Cebinde parası yok. Yol bilmiyor, iz bilmiyor.
Sen kızını aramaya devam et baba. Ben anamı alıp gidiyorum buradan.
Mehmet Emin.
Hadi o zaman gideceksek gidelim İzmir'e baba.
Dalgıcı duydun. Suna iyi. Suna buradan kaçmayı düşünecek kadar aklı başında. Şimdi önemli olan...
Suna'yı kurtaracağım diye beni yaktın baba. Sakın unutma. Senin neslin benim. Suna değil.
Yeter oğlum. Otursana şöyle.
Oğlum anlamıyorsun ya. Adam kızın gözü önünde itibarımı sıfıra indirdi. Kızı da beni de rezil etti. Ben bittim oğlum. İşte şimdi bittim. Bir kıza aşık oldum. Elime yüzüme bulaştırdım.
Kazım.
Ne var?
Baban izin vermeden bu iş olmuyor öyle mi?
Öyle.
Öldürelim lan o zaman babanı.
Hasta etme lan adamı. Dingil. Hasta etme.
Ne dedim ki lan ben şimdi?
İstemem.
Cami gölgesi değil burası, dükkan. İçeceksin mecbur.
Yaşıyoruz böyle yersiz yurtsuz.